Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hizmet Rehberi Envar Neşriyat 52. sayfa. Üçüncü nokta. O yeni Said'in münazarasıyla nefis ve şeytanın tam mağlup edilmesi ve susturulması gibi Risale-i Nur dahi yaralanmış talibi hakikatı kısa bir zamanda tedavi ettiği gibi ehli ilhat ve dalaleti de tam ilzam ve iskat ediyor. Demek bu Arabi Mesnevi Mecmuası Risale-i Nur'un bir nevi çekirdeği ve fidanlığı hükmündedir. Bu mecmuanın yalnız dahili nefis ve şeytanla mücadelesi, nefs-i emmarenin ve şeytanı cinni ve insinin şübehatından tamamıyla kurtarıyor. Ve o malumat ise meşhudat hükmünde ve ilmel yakin ise aynel yakin derecesinde bir itminan ve bir kanaat veriyor.
Evet, başa dön bakalım.
Üçüncü nokta, o yeni Said'in münazarasıyla nefis ve şeytanın tam mağlup edilmesi ve susturulması gibi Risale-i Nur dahi yaralanmış talibi hakikatı kısa bir zamanda tedavi ettiği gibi.
Yani işte Risale-i Nur, bakın Eczane-i Kur'aniye'den alınmış hayatlar, ilaçlar. Demek halisen alanlara, istimal edenlere Cenab-ı Allah'ın Hadi ismi, Şafi ismi ne yapıyor? İstimdat ediyor. Bakıyorsun, daha önceki hayatı kırık, dökük. Anadolu tabiriyle tak, tuk, lang, lung gidiyor. Ne ciddi ibadeti, ne ciddi istikameti, ne ciddi kulluğu var. Asrın dehşet ve şiddeti içerisinde, hastalıkları içerisinde perişan, yaralı. İşte bak, Risale-i Nur hemen onu ne yapıyor? Bir manada korumaya alıyor. Hemen bak, okudukça, anladıkça, hakikatlara teslim oldukça akla, kalbe gelen şekleri, şüpheleri ne yapıyor? İzale ediyor bak. Ruhu tasaffi ettiriyor Allah'ın izniyle bu hakikatler, Kur'an'ı deliller, hüccetler. Bak, kalbe inşirah veriyor. İstikameti kuvvetlendiriyor. Yaratılışın sır ve esrarlarını talim ettiriyor. O talimin ciddiyeti nispetinde ve bir de o insanın açlığını hissetmesi derecesinde tam teveccüh eder ve çini tam hakikat-ı Kur'an'a çevirse, Risale-i Nur diyor ya, bazılarını birkaç haftada, 40 günde, birkaç haftada, 40 günde, belki 20 senede kat edilmeyen yolu bazılarına birkaç haftada veya birkaç ay içerisinde veya birkaç sene içerisinde istatlar farklı, o manaya ne yapıyor? Kuvvet vermiş oluyor. Bunun yüzlerce, binlerce neyi vardır? Ya, şahidi vardır. Biz bir zaman Erzurum Horasan'da bir cumartesi günü sohbete gitmiştik. Yıllar önceki bir olay. Salon büyük, geniş. Bir adam gelmiş. Başında da kasket var böyle, şapka var. Güzel bir sohbet oldu. Sohbetten sonra baktım böyle elini kaldı. Hocam dedi, müsaade var mı? Bir iki şey söyleyeceğim. Buyur dedim. Hocam dedi, ben dedi bu cemaate pek fazla gelmiyorum. Arada bir geliyorum. Fakat benim diyor dışarıdan izlediğim kanaatim var. Bu kanaatımı sizinle paylaşmak için konuşacağım. Buyur dedim. Hocam dedi, bu okuduğunuz kitaplarda bir sır var. Nasıl bir sır? Dedi ki şu risalelerden küçük bir risaleyi bir gencin cebine koy. Hiç okumasın. Bir hafta cebinde dolandırsın. Bir hafta sonra gel, tipi değişmiş, <laughs> rengi değişmiş, şekli değişmiş. İşte Risale-i Nur bak. Kur'an'ın hakikatlarını bak, delille, hüccetle, mantık ve muhakemeyle ne yapıyor? Beyan ediyor. Aklı ikna ediyor, kalbi işba ediyor. Bak, bugün bütün İslam aleminin de en büyük derdi bu. Bu gençleri bu sefaatın bataklığından kurtarmak için ne lazım? Kuvvetli bir tevhid dersi lazım. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini ilimle, delille, hüccetle, mantık ve muhakemeyle beyan edecek derecede bir külliyata ihtiyaç var. İşte Cenab-ı Hak Üstad Hazretlerine bunu ikram ve ihsan etmiş bakın. Ve bu Risale-i Nur bakın hayatın geniş tabakatına hizmet ediyor. Yani hastalar muhtelif tabakat itibariyle bakınca mesela Risale-i Nur'da mesela küçük kitaplar noktasından bakın, işte gençler, işte gençlere gençlik rehberi, işte hanımlara hanımlar rehberi, işte ihtiyarlara ihtiyarlar risalesi, işte hastalara hastalar risalesi, işte tevhidde şek ve şüphesi varsa işte Ayetül Kübra. Bak ya. Demek bu cihette işte tabiat risalesi, işte kader risalesi, İşte tevhid delilleri 11. söz. İşte meleklerin ispatı. Şimdi bakınca demek ki Risale-i Nur iman hakikatların hepsine taşidat yapıyor. Yani ciddi talep ederse, yani acını hissederse, bu hakikatlara müşteri olursa inşallah Risale-i Nur onun maddi manevi hastalıklarının tedavisinde ismi Şafi'ye mazhariyet noktasında çok kısa bir zamanda onun aleminde ciddi değişimlere kapı rahmetiyle açtırıyor mu? Açtırıyor. Evet. Hem böyle hem de tabii dine tecavüz ve taarruz ehli dalaletten, değil mi? Dinsizlerden, ateistlerden geliyor. Hem nefsini susturmak, hem şeytanın derselerini izale etmek, hem şek ve şüpheyi izale etmek, hem de küfrü mutlaka, dalalet-i mutlakaya, sıfat-ı mutlakaya karşı ismi kavi ve ismi metine mazhariyet noktasından bu hakikatlerin ciddi şekilde okunması, yaşanması ve bu hakikatlerin tebliğ edilmesi lazım ve elzem. Bu görev, sorumluluğu da bizim omuzumuzda. Onun için Nur talebesi elinden geldiği kadar bu hakikatleri yaşayacak, yaşatacak, tebliğ edecek, insanlara ulaştıracak. Temsil noktasından da İslamiyet'in güzelliğini hayatında teşhir ettiğimiz nispette inşallah ümit ediyoruz ki en lakayt ve laubali insanlar dahi bu hakikate karşı mübareze edemez. Hakka teslim olur inşallah. Daire-i İslam içerisinde daha hasbi, daha samimi, daha güzel merhale ve mertebelere inşallah ulaşabilir. Evet.
Risale-i Nur dahi yaralanmış talibi hakikati kısa bir zamanda tedavi ettiği gibi ehli ilhat ve dalaleti de tam ilzam ve iskat ediyor.
Evet, susturuyor, evet. Elhamdülillah, evet.
Demek bu Arabi Mesnevi Mecmuası Risale-i Nur'un bir nevi çekirdeği ve fidanlığı hükmündedir. Bu mecmuanın yalnız dahili nefis ve şeytanla mücadelesi, nefs-i emmarenin ve şeytanı cinni ve insinin şübehatından tamamıyla kurtarıyor.
Evet, tamamıyla elhamdülillah, evet.
Ve o malumat ise meşhudat hükmünde ve ilmel yakin ise aynel yakin derecesinde bir itminan ve bir kanaat veriyor.
Yani bak, yani hakkal yakine yakın bir ilmel yakinle bak kalpte inşiraha medar oluyor elhamdülillah. Bak, delille, ilimle, hikmetle, mantık ve muhakemeyle muhatabın seviyesine mutabık bir keyfiyetle Risale-i Nur hakikati beyan ediyor. Evet.
İşte Risale-i Nur'un bugün dünyada işte dünyanın pek çok dillerine çevrilmesi, okunması, yani bu hakikatin ne mi? İspatıdır, izahıdır yani. Bak. Evet.
Dördüncü nokta, Eski Said, ilmi hikmet ve ilmi hakikatın çok derin meseleleriyle meşgul olması ve büyük ulemalarla derin meseleler üzerinde münazarası ve medresenin yüksek derslerini gören eski talebelerinin fehimlerinin derecesine göre yazması ve eski Said'in de terakkiyat-ı fikriye ve kalbiyesinde yalnız kendisi anlayacak bir surette gayet kısa cümlelerle ve gayet muhtasar bir ifadeyle uzun hakikatlere kısa kelimelerle işaretler nev'inde o mecmuayı yazdığı için bir kısmını en müdakkik alimler de zorla anlayabilir. Eğer tam izah olsaydı Risale-i Nur'un mühim bir vazifesini görecekti. Demek o fidanlık mesnevi Turuk-u Hafiye gibi enfüsi ve dahili cihetinde çalışmış, kalp ve ruh içinde yol açmaya muvaffak olmuş. Bahçesi olan Risale-i Nur hem enfüsi hem ekseri cihetinde Turuk-u Cehriye gibi afaki ve harici daireye bakıp marifetullah'a geniş ve her yerde yol açmış. Adeta Musa Aleyhisselam'ın asası gibi nereye vurmuş ise su çıkarmış.
Ya elhamdülillah. İşte Hz. Musa'nın asası gibi bak. Her şeyde Allah'ı bulur. Her şeyle Allah'a gider. Hiçbir şey huzuruna mani olmaz manasındaki bir vukufiyete insanı yükseltebilir. Demek aşk lazım, demek gayret lazım. Şu hakikatları hazmetmek lazım. Bu hakikatlarla son nefese kadar irtibatını kesmemek. Ya, hakikatin keskinliği içerisinde bu derin ince manaları aklımıza, kalbimize, ruhumuza nakşetmek noktasından da ciddi gayretler göstermek gerektir. Bakın işte bu asırda Allah'ın bir ikram ve ihsanıdır yani. Kainat vusatında tevhid delillerini ne yapıyor? Nazarımıza sunuyor. İşte enfüsi deliller, işte afakı deliller, işte kainat kitabı, işte mütala, işte müzakere, işte tefekkür, işte ibret, işte hikmet, işte fikret, işte Hakikati Kur'aniye manzumesi. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade kılsın.
İstifademizi ziyade kılsın. Şu hakikatleri ciddi bir şekilde muhatap olmak, okumak, okuduğunu yaşamak, yaşadığını da bir ömür boyu yaşatmak noktasında bizim azımıza kuvvet versin, elimizden tutsun, ayağımızı da kaydırmasın inşallah. Peki, burada kalalım isterseniz.
Bir paragraf kaldı abi, bitirelim.
Tamam.
Hem Risale-i Nur, hükema ve ulemanın mesleğinde gitmeyip, Kur'an'ın bir icaz-ı manevisiyle her şeyde bir pencereyi marifet açmış.
Evet.
Bir senelik işi bir saatte görür gibi Kur'an'a mahsus bir sırrı anlamıştır ki, bu dehşetli zamanda hadsiz ehli inadın hücumlarına karşı mağlup olmayıp galebe etmiş.
Elhamdülillah. Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.